Hazır.
Aynen.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Aslında benim gönlümden geçen bu türkünün şöyle olması: Zeytinyağlı yiyelim aman, basmada fistan giyelim aman, basmada fistan giyelim aman. Şimdi diyeceksiniz ki neden bunu böyle söyledin? Çünkü bizim ülkemizde oynanan oyunların e, haddi hesabı yok. Maalesef e, ülkemizde birçok oyunlar oynanıyor ve bin dokuz yüz kırk sekizde elli bir arasında Marshall Planı denen plan Amerika tarafından devreye sokuluyor efendim. Nasıl devreye sokuluyor? E, o dönemde bilirler büyüklerimiz, e, buraya margarin fabrikaları kuruluyor Türkiye'ye ve zeytinyağının kötülüğünden bahsediyorlar. Zeytinyağının kanserojen madde olduğundan bahsediyorlar. Binlerce ağacın kesilmesine, binlerce ağacın köklenmesine, tabiat katliamına neden oluyorlar. Daha sonra halk kanserojen olduğu için zeytinyağından soğutuluyor. İşte margarin fabrikalarıyla tereyağından soğutuluyor ve Amerika e, aslında emeline ulaşıyor. İşte o zeytinyağlarını da, kalan zeytinyağlarını da biz size iyilik yapıyoruz diye e, dolarları vererek dolar karşılığında zeytinyağı alıyorlar. Derken kendi mısır fazlalıklarını da mısır özü yağıyla Türkiye'ye mısır özünü sokarak o şekilde mısır fazlalıklarını gideriyorlar. Ve bu türküde Muzaffer Sarısözen bin dokuz yüz elli dörtte derliyor İhsan Kaplankaya'dan. Bu türkü de bugüne armağan olarak geliyor. Fakat dediğim gibi bu planları bozmak lazım. Ben inanıyorum ki ülkemiz ileride, ileriki yıllarda dünyanın başkenti olacak. Çok umutluyum bu konuda. Ee, İnşallah diyorum ki böyle türküler olmaz. Ülkemiz açısından çok güzel şeyler olur. Çok güzel şeyler yapılır. Ki yapılıyor, inanıyorum. Dediğim gibi bu türküde bundan sonra zeytinyağlı yiyelim aman, basmada fistan giyelim aman olarak değişir. Hepinize sevgiler, saygılar.